Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle PowerPoint'te nasıl ekran kaydı yapılır ve bunu nasıl kullanabilirsiniz bunu göreceğiz. Öncelikle PowerPoint'i açıyoruz. Buradan ara kısmına ekran kaydet diye yazıyoruz. Ve buradan işaretçi kaydet diyerken fareyi yani hareket halini kaydedebilirsiniz. Yani bunu seçersiniz veya seçmezsiniz. Tabii sesi açarsınız veya kapatırsınız. Ben şu an kapatıp tutacağım. Veya seçmek istediğiniz alanı seçebilirsiniz. Yani onu daha sonra da buradan seçtikten sonra Windows Shift R tuşuyla başlatabilirsiniz. Ve burada size bir tema çıkıyor. Bu temada zaten nasıl kapatacağını gösteriyor. Daha sonra buradan yaptığınız işlemler bu pencerede nasıl neler yaptıklarınızı tek tek görebilirsiniz. Ve bunları istediğiniz gibi kaydedebilirsiniz. Daha sonra kaydı durdurmak için ister imleci yukarı götürürsünüz ya da Windows Shift Q tuşlarıyla ekranını kaydını durdurabilirsiniz. Daha sonra kaydettiğiniz tema Windows PowerPoint'e kaydediliyor. Kaydettiğiniz temayı buradan oynatabilirsiniz. İstediğiniz işlemci yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi video kaydedilmiş. Daha sonra buradan sağ tık yapıp medyayı farklı kaydet kısmıyla buradan da medya ismini mesela istediğiniz kayıt adına ne vermek istiyorsanız medya diyeyim ben direkt. Kaydet, buradan kaydet diyerek medya kay-, masaüstüne kaydetmiş bulunmaktayım. Tabii siz oradan kaydedeceğiniz kısmı seçmeniz gerekiyor. Buradan medya kısmında gördüğünüz gibi e, açıp istediğiniz videoyu istediğiniz gibi ister YouTube, Instagram gibi herhangi şablonlarda herhangi bir yerde istediğiniz gibi paylaşabilirsiniz. Benden bu kadar. Size iyi kayıtlar.